Sağlık Hizmetleri Kongresi moderatörlüğünü doktor öğretim üyesi Semih Bulut'un yaptığı Süleyman Demirel Üniversitesi İlaç ve Sağlık Topluluğu paneli ile başladı. Hibrit bir şekilde gerçekleşen panelde aromaterapik gelişmeler, Isparta'nın endemik bitkileri ve güncel formülasyonları ve fitoterapi temel ilkeler konuları üzerinde duruldu.
Sağlık Hizmetleri Kongresi'nin ikinci günü Doğanın Sağlık Sırları adlı panel ve ardından gerçekleşen Sağlıklı İletişimin Reçetesi adlı oturumun ikinci bölümüyle devam etti. Günün son etkinliğinde sabun ve parfüm yapımı gibi uygulamaları içeren workshop oldukça dikkat çekti.
Süleyman Demirel Üniversitesi Tıp Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Alim Koşar, Doktor Öğretim Üyesi Fuat İnce, diş hekimi Nurgül Madra ve kongreye katılım sağlayan Tıp Fakültesi öğrencileri kongre hakkındaki duygu ve düşüncelerini mikrofonlarımıza aktardı.
Bugün kongremizin ikinci günü. Bu bizim dördüncü kongremiz, üst üste ard arda yaptığımız. Yalnız bu yıl ilk kez uluslararası düzeyde yaptığımız bir kongre. Dün çok yoğundu, yabancı konuklarımız var. Yine bugünkü oturumlarda da var. Biraz hareketli, yorucu ama bir tatlı bir yorgunluk. Değişik aktiviteler de var. Yurt dışından değişik alanlarda hocalarımız da burada bizimle beraberler. Hem bilimsel açıdan hem sosyal açıdan çok güzel gidiyor kongremiz. Bugün de burada arkada bir workshop var. Sabun yapımı, parfüm yapımı gibi konularla ilgili, yani pratik uygulaması da olan bir kongre oldu. Bu da kongrenin önemli bir parçası. Yarın kongremiz bitecek ama çok güzel anılarla, bilimsel açıdan doyurucu bir kongre bitmiş olacak.
Bugün öğrencilerimizin eğitim etkinlikleri ve planladıkları oturumlar oldu. Öğleden sonrası safhasında planlı oturumlara devam edildi. Yine Türkiye, İran, Hindistan, Bangladeş gibi birçok ülkelerden katılımcının olduğu online, full international diyebileceğimiz tam uluslararası oturumlarımızı gerçekleştirdik. Öğleden sonraki partlardan, bölümlerden en önemlilerden birisi de workshop'umuz. Workshop'umuzda SUDUM'dan, üniversitemiz SUDUM'undan çok değerli işte Taner hocamız, Oğuz hocamız ve Osman hocamızın sunumlarıyla harika bir workshop şu anda devam ediyor, gerçekleştiriyoruz. Bu workshop'a yine Doktor Arman Zargaran harika sunumuyla destek oldu. Yine Eczacılık Fakültesinden ve Tıp Fakültesinden eğitici eğitimine verdiğimiz daha önce değerli hocalarımız, asistanlarımız bize masalarda, uygulamaların gerçekleştirileceği masalarda yardımcı olacaklar. Doğal sabun yapımından cilt serumuna, saç serumuna kadar birçok ürünü kendileri yapıp workshop bittikten sonra da yanlarına götürebilecekler. Ben bu arada AkademiX TV'ye de bize en baştan beri yanımızda oldular. Kongremizin haberleştirmesini yaptılar. Başta sizler olmak üzere.
Sağlık, Kültür, Spor Daire Başkanlığımıza ve size çok teşekkür ediyorum. Daha nice nice güzel organizasyonlarda buluşmayı diliyorum.
Çok güzel, verimli bir kongremiz geçiyor. Aynı zamanda aromatik bitkilerle ilgili workshop'ta çok başarılı, çok güzel bilgiler öğrendim ve yeni deneyimler yaşıyoruz. Teşekkür ediyorum.
İletişim eğitimi hakkında bir etkinliği bitirdik. 2 günlük bir programdı. Eğitmenlerimiz çok güzel sundular bize, interaktif bir katılım yapmamızı fayda sağladılar. Teşekkür ediyoruz onlara buradan. Tiyatro ve grup etkinliği yapmak aslında eğitim için, özellikle iletişim eğitimi için çok faydalı. Umarım bu benzer eğitimleri diğer fakültelerdeki arkadaşlarımız için de tekrarlarlar.
Okulda gördüğüm bu teorik dersleri burada uygulamalı bir şekilde, pratik bir şekilde görme, uygulama, tiyatro eğitimleriyle beraber onlara katılaraktan daha interaktif geçti benim için. Çok eğlenceliydi. Ben etkinlik eğitimcilerimize, Mehmet Han Lale'ye ve Elif Beyza İşler'e çok teşekkür etmek istiyorum. Ayrıca bu imkanı sağlayan kongremize, üniversitemize, rektörlüğümüze çok teşekkürlerimi iletiyorum.
Profesör Doktor Lütfü Çakmakçı Kültür Merkezi B salonunda gerçekleşen oturumlar, Batı Akdeniz bölgesinin tıbbi aromatik bitkileriyle eğlenceli bir gün adlı workshopla sona erdi.